Evet arkadaşlar. <laughs> Yapıyorum bir video, hoş geldiniz arkadaşlar. <laughs> Bugün bu çarpılma video. Arkadaşlar, yeni dürbünüm nasıl? <laughs> Şimdi bir dakika, adama bakın arkadaşlar, adama bomba atıyor. <laughs> Dur, bir de şu var. Bıraktığımda bile oğlum elimde tavayla koşuyorum. Şimdi arkadaşlar bak, bakın. Bakın. Arkadaşlar, bu ne? Bu ne? Oyuna ne oluyor? <laughs> Lan oyuna ne oluyor oğlum? Arkadaşlar, yeni bir adama bomba atıyorum. Adama bomba mı at? Aa arkadaşlar, fark ettiniz mi bak. Tavan tuttuğum yerinde bomba var ama tava atıyorum adama. Tava. Şimdi yine olur mu ki o? Ha, bizim 3 numarada da bekliyor. Ha, bitmiş. Bitmiş arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Görüşürüz.